Yok, genel müdürünüz demeyelim. Benim ismim Bahar, tamam mı? Bahar öğretmenim diyebilirsin bana.
Merhaba Bahar öğretmenim. Bugün size çevreyle ilgili bir sunum yapacağız. Biz bugün öğlen teneffüsü okulda e, Çevreci Macera adlı geri dönüşümle ilgili bir oyun oynadık.
Hı. Hı.
Yani geri dönüşümünü daha çok arttırmak için atık yağları değerlendirebiliriz. Kapakların gelmesi daha çok çoğalabilir. Bir de okulun bazı yerlerine e, daha çok geri dönüşüm kutusu ve sloganlar asılabilir.
Hı. Şimdi biz geri dönüşümü nasıl sağlayabiliriz? Bunun için bir proje ürettik. Bunlardan bir tanesi atık yağ toplama dediniz.
Kam, e, bir kampanya yapmak, kağıt, kağıtlar ve plastik bardakları toplayıp geri dönüşüm yerlerine göndermek
Her kutusuna
Hı.
istiyoruz. E, sonra
Yani toplama açısından bir kere yardımcı olacaksınız bir.
Ayrıca e, engelli arkadaşlarımız için e, kapak toplayarak onlar için e, tekerlekli sandalye alabiliriz.
Bir de yemekteki yemek atıklarını hayvan barınaklarına.
zaten oraya gidiyor.
Götürebilirsiniz. Zaten gidiyor mu yoksa?
Evet.
Ha, peki. Onun dışında yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Ee, okulun, lisenin böyle duvarlarına böyle afişler, yani büyük büyük olabilir.
Hı. O afişlerde ne yazmayı düşünüyorsunuz?
Mesela doğa bizim değil, e, biz doğanın parçasıyız gibi güzel güzel
Biz doğanın parçasıyız. Parçasıyız.
Peki gerçekten
sloganlar.